Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun evinden ben Tunan. Bugün sizlerle birlikte e, en iyi, bana göre en iyi video çekme programlarını göstereceğim. Şimdi şunu şu şekilde alalım. Şimdi benim kullandığım bu Bandicam var. Şimdi bu Bandicam bence çok iyi program abi. Ben seviyorum. Severek de kullanıyorum. Ama şimdi genelde herkes gezginlerden indiriyor. Gezginlerden indirmeyin. Şimdi virüsü falan değil. Ama sadece on dakika kayıt yapıyor. Burada söylediği gibi sadece on dakika. Ama şimdi benim önceki bir, bir önceki videom var. Zaten yeni kanal açtım. üç tane var. Ee, önceki videomda bak virüs var bende, anlamadım gitti. Neyse. Önceki videomda e, Fraps'ı ve Bandicam'i full yapma var. Neyse şimdi diğer olarak Fraps var. Fraps da aynı şekilde gezginlerden indirme. O da çünkü otuz saniye mi çok az çekiyor bu. Öyle bir şey. Ama bende videosu var işte, ikinci video. Sonra Cam Studio var. Sadece Cam Studio var. Bunu hiç indirmedim. Ama benim arkadaşım kullanıyor. Ve memnun. Bunun sekizi de var. Bu biraz daha farklı. sekiz bence daha iyi. Neden diye sorarsanız bunda nasıl desem intro yapabiliyorsunuz bu Cam Studio sekizde. Çok iyi bence bu ama ben kullanmıyorum. Ben nasıl desem böyle S kendi böyle başına kendi intronu koyabiliyorsun. Çok güzel bir program. Sonra başka ne var? Sofe diye bir şey vardı. Bir dakika. Öyle bir şey vardı, unuttum onu. O, o da çok iyi. Bir geçmişten bakalım. Hmm, burada yok abi. Ha şeyde çıkar bakın. Göstereyim indirenler. Hmm, onlara çıkmadı. Neyse. Böyle nasıl desem. Ee, çok güzel bence. O da çok iyi. Yani başka bir bildiğim yok. Ama zaten benim sevdiğim üç tane var. üç tane var aynen. Fraps, ay dört tane. Fraps, Bandicam, Cam Studio sekiz. Bir de o Software mi neydi öyle bir şey var. O da bulabilirsem iyi olacak. Öyle bir şey. Sallıyorum şu an. Bir dakika.
Soframız ne ya? Neyse. Benim beğendiklerim bu kadar. Zaten geçen eğer ben Bandicam indirmek isterseniz eğer diğer video, önceki videomda bulabilirsiniz. Kısa oldu ama bence benim sevdiğim videolar, ay videolar diyorum, programlar. Ee, tam ekran alıyor. Mesela League of Legends çeker videosunu tam ekran. Bazıları çekmiyor. Fraps da çeker. Ama ben Fraps'ı kullanmıyorum. Neden diye sorarsanız bunun yükleme işi çok uzun sürüyor. O yüzden ben eskiden şey kullanıyordum. Neydi onun ismi? Ee, bak unuttum şimdi ya. Bir tane program vardı abi. Şey böyle videoları güncelliyor. Sonra YouTube'u çok hızlı bir şekilde atıyordu. Unuttum. Onunla anca yapabilirsiniz de. Ama Bandicam hızlı abi. Yavaş değil. Neyse bu video bu kadar. Beğendiğim programları size sundum. İndirmenizi çok kesinlikle tavsiye ederim. Özellikle bu şey Bandicam son sürümünü. Zaten videolar eğer an, indiremezseniz videoda altta link var, bu video değil diğer önceki videoda. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.